ve devamını istiklal maaşımıza söylemeye davet ediyorum. Okul buraya davet ediyoruz. Alkış! Vatanı uğruna seve seve canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anılıyoruz. Şimdi 3A sınıfında İlayda konuşuyor. Cumhuriyet Atlası şiirini okuması için buraya davet ediyorum. Cumhuriyetle geldi bir de merhaba büyük cumhuriyet. Şiir okuması için rica sınıfı öğretmeni Sayın Muhammed öğretmenimi sahneye davet ediyorum. Böylesi gönüllerde kuruldu cumhuriyet. Şimdi okulumuzun biricik öğrencisi Leyla Kozlu'yu dansını yapmak için buraya davet ediyorum. Işe, Umudum, senin, Programımız burada sona ermiştir. ediniz.